Ekmek ve Gül'e hoş geldiniz. Bir Ekmek ve Gül klasiğiyle karşınızdayız. Her sene olduğu gibi bu senede Ekmek ve Gül'de Filmmor Festivali'ni, Kadın Festivali'ni konuşacağız efendim. 2003 yılında kadınlar sinema yapıyor diye yola çıkmışlardı. 15 yılda 500'ü aşkın film, 25 şehirde binlerce kadınla buluştu. Bu sene aslında kadınların bunca zorlukla baş başa olduğu, bunca zorlukla mücadele etmek durumunda olduğu bu sene yine film festivalini yapmakta aslında ısrar ettiler. Tıpkı bizim bu yayını yapmakta ısrar ettiğimiz gibi. Kadınların ısrarı ortaksa eğer bu ısrarı ortaklaştırmak ve başka kadınlarla da buluşturmak bizim boynumuzun borcu. Şimdi 15. Filmmor Kadın Filmleri Festivali'nin gerçekleştirildiği Fransız Kültür Merkezi'ndeyiz efendim. Ve çok güzel kadınlarla tanıştıracağız sizleri. Kim var aramızda? Melek Özman var. Filmmor'dan tanıyorsunuz onu. Pek çok sefer konuğumuz olmuştu. Elbette ki Filmmor'un bu 15 yıllık hikayesini konuşacağız. Buket Kalyoncu da Filmmor'dan hoş geldin. Buket, Gülten Taranç, Leyla Toprak, Berivan Akelma birbirinden yetenekli kadınlar. Kadınlar için sinema yapıyorlar, kadınları buluşturuyorlar, kadınların sözünü güçlendiriyorlar. Bu festivalin en önemli belki de yönlerinden bir tanesi bu. Kadınları buluşturup onları güçlendirmek. Bu 15 yıllık hikayenin özellikle bu senesine odaklanalım istiyoruz ve hemen ben Melek'e mikrofon uzatmak istiyorum buradan. Melek'ciğim, zor bir seneydi. Ancak yine de bu ısrarı gösterdiniz, film festivalini yapma ısrarını. Bu ısrarın arkasında ne var diye ben öncelikle sormak isterim sana.
Biraz da mahalle baskısı var. Kadınlar ille de yapın dediler. Çünkü bizim yani bu kadar kurumumuzun kapatıldığı, hani kazanımlarımızın geri aldığı bir dönemde bizim orada o festivale ihtiyacımız var. Muhakkak yapacaksınız dediler. Çünkü biraz bir fiziki, bir teknik bir yığın zorluk vardı bu sene. Biz de o yüzden tabii dedik yani hani her mahallenin bir baskısı var ve yani baskı bir yana tabii ki böyle bir talep vardı ve biz işte tek salondayız. Hani daha güvenli bir salon. Kayıt yaptırılarak girilebiliyor. Ve özellikle Gezici Festival'de çok istediler. Çünkü bu yıl kadınların bir araya geldiği bir sürü alanın yasaklandığı, yani gayrimeşru kılındığı bir süreç ve dediler hani Filmmor bizim buluştuğumuz da bir sürü kadınla önemli bir alan. O yüzden Gezici Festival olacak işte yine İstanbul'dan sonra. Hani İstanbul bitecek. Bodrum, İzmir, Adana, Mersin, Bursa ve Giresun'a gideceğiz. Öyle 7 şehirde kadınlarla buluşacağız ve buradaki kadınlar hani hepsi olsun istedik çünkü kadınlar için sinema yapan ve biraz da hani bütün o talep bir yana onlar bu filmleri yaptığı sürece yani yapmak da bir feminist borç oldu bize festival. Hani onların filmi de bu müsebbibi bunların. Çünkü onlar gerçekten bize güç veren filmler yapan kadınlar. Onlardan üçü gerçi hani daha çok her zaman. Ama şey bir şey hani biraz Yani önümüzde referandum var. Hepimizin başka böyle kaygıları da var. Bir taraftan referanduma çalışıyoruz, başka başka çalışmalar. Ama her zaman kadınların üretiyor olması, bütün o şeyin aslında ötesinde bir şey. Kadınlar bu koşullarda sinema üretiyorlar. Yani kadın olmanın zorluklarını falan geçiyorum. Bu sektörde şu anda üretmek çok zor. Ekonomik olarak çok zor falan. Bu zorluklarda film üretiyorlar. Bize de düşen aslında tabii ki en kolayı yani bunu paylaşacak bu alanı örgütlemek o kadar. En zorunu onlar yapıyor. O yüzden sözü onlara bırakayım ben.
Zorluklarla anılan filmlerden biriydi Yağmurlarda Yıkansam. Geçen yıl Altın Portakal'da seyirci ödülü almıştı. Birçok festivalde de ödül aldı. Sen aslında Melek'in bahsettiği o çok büyük zorluklarla kadınların sinema yapmasının da hani pek çok örneğinden bir tanesisin aslında. Biraz bu zorluğun özellikle bu sene, yani hayat da giderek zorlaşırken mesela bir kadın sinemacı için ya da bu memlekette yaşayan bir kadın için ne ifade ettiğini de öğrenmek isterim senin kendi hikayenden doğru.
Aslında Melek'in de dediği gibi hem sektörde hem de şu anda ülkede hani kadın olmak zor, insan olmak zor, öyle bir duruma geldik. Ama Yağmurlarda Yıkansam zaten başka türlü çıkabilecek bir film değildi. Çünkü şiddeti göstermeden şiddeti hissettiren bir filmdi. Yani ben şu anda yaşadığım toplumda, işte çalıştığım sektörde ne hissediyorsam içimden dışıma oynayan bir oyuncu gibi işte Yağmurlarda Yıkansam'ı çektim. Çok teşekkür ediyorum bu sene festivali yaptıkları için. Çünkü benim en büyük hayalim Filmmor'da ilk uzun metrajlı filmin gösterilmesiydi. 2010 senesi, 2012 senesinde 10. yıllarıydı. Obezonlar diye bir filmim vardı. Ve onunla beni Filmmor'a davet ettiler. Ben tabii ki Filmmor'u biliyordum ama benim işte Melek'le ve Ülkü'yle, Filmmor'la herkesle tanışmam o sene başladı. Sonrasında dedim ki içimden, o 10. yılda biraz daha şatafatlıydı böyle, işte ödül töreni vardı, onur ödülleri veriliyordu. Dedim 20. yılda ben çekip getireceğim uzun metrajımı. Ama
O kadar beklememişsin, ne güzel.
5 sene erken geldi benden. Sabredemedim aynen. <laughs>
Şimdi şiddeti göstermeden bir şiddeti anlatabilmek de çok zor. Şimdi dönüp baktığımızda gündelik hayatımıza adına şiddet denilmeyen bir sürü şiddet biçiminin muhatabı olduğumuzu da görüyoruz. Yani adına şiddet koymasak da o şiddet her zaman aklımızda, ruhumuzda, bedenimizde yaşanıp duruyor gerçekten de. Doğal olarak herhalde bu şiddeti göstermeden bir kadınların bu kadar çok maruz kaldığı şiddeti anlatmanın o senin de kendi gündelik hayatınla çok ilgisi vardır. Çevrendeki kadınlarla, memleket haliyle filan. Biraz o yönde konuşmak isterim. Ne dersin filmin bu yönüne ilişkin?
Olur yani bana diyorlar çok konuşma Gülten, bak herkesi karşına <laughs> alacaksın ama <laughs> ben kimseyi dinleyemiyorum yani. Tabii mobbingler her sektörde var yani. Şu anda birçok birlikte mezun olduğumuz üniversiteden arkadaşım kendi işlerini yapamıyorlar. Ben sinema televizyon mezunuyum ve onlar da mobbinge uğruyor. Ben de sektör içinde mobbinge uğruyorum. En sonunda mesela çareyi İzmir'e kaçmakta buldum. Şirketimi İzmir'de kurdum. Tamamen bağımsız yapıyorum bu işi. Çünkü benim için önce biz bu işi insanlık için yapıyorsak <clears throat> insan kalarak bu işi yapmak. Ve bu sayede aslında kendime bir çözüm ürettim. Çünkü 6 aydır bir bavulun içinde yaşıyorum. En sonunda dün tekerleği kırıldı. <laughs> Yani oradan oraya gidiyorum. Filmle işte ya bu da mesela zorluktur. Yani çok kısıtlı bütçeyle, çünkü bir uzun metraja göre gerçekten kısıtlı bir bütçeyle ve kendi bütçemle yola çıktım. İşte filmimi ulaştırmak için belediye kanallarını, kent konseylerini, UNICEF'i, işte film festivallerini, aklınıza gelebilecek her bağlantıyı kullanıp olabildiğince fazla yere ulaştırmaya çalışıyorum. Şu anda 60 bin kilometredeyim. Ve dünyanın çevresi 43 bin kilometre. Yani bugüne kadar işte 8 bin kilometre 8 bin kişi seyirciye ulaştı film. Yani bunu ben tamamen ekibimin ve kendi çabamla oluşturdum. Dağıtımcı bulamadım. En sonunda dağıtımcısı oldum. Yani süreçlerde hep bana öğretici oldu bir taraftan. Çok da kimseyi suçlamak istemiyorum. Bu yola ben kendim çıktım. Pes etmedim. Bu da aslında birçok kadına ilham oldu diye düşünüyorum. Ya da işte beni rol model olarak gösterenler oldu. Ben de bu sayede ilk defa bir model kelimesiyle yan yana durmaya başladım. Bu da güzel bir ayrıntı benim için. Yani rol model olmak. Küçük küçük fanlarım var liseden, üniversiteden. Bunlar güzel şeyler. Bana özenilmesi güzel bir şey. Çünkü hani ben film yönetmenine özeniliyor Türkiye'de. Bu güzel bir şey. Bir kadın yönetmene özeniliyor. O anlamda daha dikkatliyim, daha sorumluyum. Bunlar benim için zorluklar tabii.
Aslında bu hikaye, bu festivalin neden yapıldığının da adeta bir hikayesi gibi. Kadınlar çünkü gerçekten hani o hayatı yaşanabilir kılmak için kendi hayatlarının hem ayakkabı boyacısı, hem şucusu, hem bucusu, ötekisi berikisi oluyorlar ya ve de başkalarının, ailelerinin, çevrelerinin filan. Anlaşılan o ki hani sıfatımız yönetmen de olsa bu işler çok değişmiyor ama Ne güzel ki başka kadınlar için herhalde böyle ön açıcı olmanın çok önemli bir yönü var. Bu festivalin önemli bir noktası da şu, işte aslında hani o ön açıcılık, moral bulma, birlikte güçlenmenin de çok önemli bir yönü olduğunu söyleyebiliriz Filmmor Kadın Filmleri Festivali'nin.
Gülten'i mesela bu yıl çok da dayanışmadık, çok da fazla arayıp sormadık. Çünkü bu yıl filmi her festivalden ödülle dönüyordu. Zaten artık çok görünür bir filmdi ama ilk yıllarından beri biz onun filmlerini her yere sürekli, yani gösterilmediği yıllardı çünkü onlarda, ama o her yıl inatla bir hatta iki film yapıyordu. Ne olanaksızlıklarla yaptığında biz filmi görünce teknik olarak görüyorduk filan, ne zorlukla yapıldığını. Yani ben göneniyorum onu inat ve ısrarıyla, direnciyle. Bu yıl artık bu film yani Antalya'dan, ne festivallerden ödülle döndüğü için artık kendi yolunu açıyor. Biz de yani Endonezya, biz de Gülten, senin kadar biliyorsun bağımsız kadın filmleri festivali yapan bir yeriz.
Endonezya'dan bile.
Artık dayanışma ilişkimizi böyle sen kendi kilometreni koş eline dedi.
Filmin içinde. Tabii. Meleğin manifestosuyla açılıyor filmin. 3. dakikasında Meleğin manifestosu geliyor arkadan.
Oynadığını ben sonradan öğrendim. Bir radyo, televizyon programından alıp filme koymuş.
Evet, bu film festivalinin kadınları güçlendirdiği çok açık. Kadınları hem yönlendirdiği hem de aslında geleceğe dair de adımlarını sağlam atmak için onlara el verdiğini, omuz verdiğini söylemek çok mümkün. Kadınların edilgen, geleneksel, cinsiyetçi olmayan temsillerine öznelik, öznellik, direnç, eylem ve düşlerine alan açan ilk filmlere verilen bir dayanışma ödülü de var aynı zamanda bu festivalin Mor Kamera Umut Veren Kadın Sinemacı Ödülü. 15. yılın Mor Kamerası, Mor Kamera Umut Veren Kadın Sinemacı Ödülü Koma Dom filmiyle Berivan'ın oldu. Berivan Akelma'nın. Hemen Berivan'a ben mikrofon uzatmak istiyorum. Senin kadın hikayen de aslına bakarsak yani kadınların birlikte o gündelik hayatı nasıl da değiştirebileceklerini ve kendileri için umut var kılabileceklerine ilişkin bir böyle güzel bir şey sunuyor bize. Hem bu ödülü almakta böyle seni nasıl hissettirdiğini sormak istiyorum. Hem de belgeseline ilişkin böyle bize küçük enstantaneler sunmanı istiyorum buradan izleyicilerimize.
Bu arada sadece benim filmim değil, Yağmur'un da filmi. İki kadın arkadaş beraber bu çalışmayı yaptık. Ben Filmmor'a çok teşekkür ediyorum. Yani bu ödül kavramı dışında buluşabilmek, bu benim için çok önemliydi. Melek'le ilk konuştuğumuzda da zaten öyle söyledi. Tamam, mahalle baskısı var ama ya olsun, yan yana geleceğiz falan diye konuşmuştuk. Çok önemli bu. Benim filmimde hani Gülfem de bahsetti biraz böyle yaşadığı zorlukları falan da benim o kadar aşırı bir Yani çok onun kadar en azından maruz kaldığım bir şey olmadı. Çünkü bir proje kapsamında yapılan bir çalışmaydı. Anadolu Kültür'ün ve DSM'nin ortak bir çalışmasıydı. Tırnak içinde hani onlar da bunu söylemeyi çok sevmiyor ama doğudan gençler, batıdan gençler birbirlerinin şehirlerine nasıl bakıyorlar? Her gün içinden geçtikleri yollara, birlikte oturdukları insanların hikayelerine nasıl temas ediyorlarla başladı. O güne kadar mesela evet görüyorum ama hani çok fazla bakmamışım. Hani konuşmuşum ama çok fazla hikayesine dokunmamışım, temas etmemişim dediğim çok insanla karşılaştım. Bu projede böyle hani kadın, mekan biraz mesleğin verdiği bir şey de var. Nasıl anlatabiliriz? Hani kadınlar evet queer alanlar, cinsiyetsiz alanlar olsun ama cinsiyetli alanlar da var, kahveler var, bilmem neler var da kadınların kendine özel alanları yok. Böyle bu tarz muhabbetler arasında böyle neyi anlatabiliriz falan diye düşünüyorduk. Biz böyle özel alan, kamusal alan, kadının görünürlüğü, görünmeyen kadının varlığı üzerine böyle tartışmalar yürüttük uzun bir süre sonra. Balkon hikayesiyle başlayan bir hikaye aslında. Benim annemin başörtülü olması ve evde açık bir saçla dolaşan kadın olmasına rağmen balkona çıkarken kendi evi ama bir hemen böyle bir çekimse biri bakıyordur karşıdan. Sokağa da dahil olduğu bir alana çevirmesi balkonu. Biraz oradan yola çıktık. Sonra işte Batman'daki bu kadın arkadaşlara denk geldik. Hani onları fotoğraflamaya gidecektik. Gece 11'de kalkıp.
Kimdir bu kadın arkadaşlar, onu da anlatalım.
Barış Apartmanı.
Evet, Barış Apartmanı, 6 katlı bir apartmanın orada yaşayan kadınları. Her kattan 2-3 genç kadın arkadaş, ara ara anneler, ara ara çocukların kullandığı bir dam bu. Başta daha çok böyle minderle bir kaçış alanı yaratmışlar. Minderi kapıp gidip bir iki gıybet yapıp dönmüşler. Sonra böyle sigara, anne babanın yanında içemeyen kızlar orada sigara içmeye ya da sevgilisiyle evin içinde rahat konuşamayan kadınların çıktığı bir alan olmuş. Ama sonra işte ya ne yapıyoruz biz? Bu kadar güzel hani yan yana gelebiliyor, örgütlenebiliyor, sohbet edebiliyoruz. Ya burayı bir alanı dönüştürelim falan muhabbetine girişmişler. Sonra işte köyde kullanılan birkaç tane tahtı böyle dama çıkarmışlar. Onu boyamaya başlamışlar. Merdiven boşlukları olur damın yüksek, yani bir kat daha fazla olur. O duvarı hemen boyamaya başlamış. Anne bize perde diksene falan demişler. Perdeyi dikmişler, projeksiyon aleti bulmuşlar. Beraber olanı orayı böyle gündelik rutin hayatlarını da yaşadıkları bir alan aynı zamanda bir sinema salonuna çevirmişler. Dün değil de önceki gün film izlenirken de bahsetmiştim. Diğer erkeklerin ya da diğer hayatların onlara antenlerle sunduğu hayatları izleyen kadınlar ya da insanlar varken onlar burada kendi seçtikleri daha politik ya da komik ya da farklı animasyon her türlü filmi izleme imkanı yaratmışlar. Ben de onların bu hayatlarını çekmeye giderken bir parçası haline geldim. Ben de bazen filmin ara ara böyle görüntülerinde falan da varım. Allah'ım dedim bunları keselim. Hayır dediler. O kadar aslında bunu başarmışsınız ki anlatmanız gereken şey bu zaten. Sen örgütlendiklerini düşündüklerini kadınları anlatmaya çıkıyorsun ama sen de o kadar içine girmiş, o kadar dahil olmuş, sen de zaten onlar gibisin falan diye.
Bu şekilde böyle bir film ortaya çıktı. Filmmor'da bu yıl ödülü bize şey yaptılar, dayanışma ödülünü. O yüzden çok mutluyum. Bir sürü kişiye ulaşacak. En azından şiddeti anlatabilmek, hani bir şeyi anlatırsınız ama böyle daha karanlık kelimelerle ya da daha sorunlu kelimelerle anlatmak da bazen o sorunu sürdürmeye yardımcı olur ama bu film umut veriyor ya. Gökyüzünün altında uyanan deli dolu birkaç kadın arkadaşın olduğunu bilmek bile umut veriyor. O yüzden dahil olduğum için çok mutluyum bu projeye.
Biz de çok mutluyuz bunu izleyebildiğimiz için.
Sevda, Barış Apartmanı'ndan kadınlar da buradaydı gösteriminde. Dediler ki damda tabii ki kurallar var. Mesela dama erkekler giremez. Orası kendi alanımız, kendimize kurduk diye.
İzin alarak giriyorlar gerçekten. Sadece anten tamirine falan çıkıyorlar. O kadar yani.
O işe de yarasınlar canım, o kadar da olur yani <laughs> gerçekten. 14. Filmmor Festivali'nde, yani geçen sene de Uzak mı filmiyle Leyla Toprak Mor Kamera ödülünü almıştı. Uzak mı sorusunu aslında kendimize de sormamız gerektiren bir hikayeyi de anlatmıştı bize. Kobane'deki gerilla kadınların binlerce yılın ataerkil baskısına başkaldırısının yanı sıra bölgedeki savaşa dair tanıklıklarıyla Kobane'yi de uzak mı sorusunun muhatabı haline getirip aslında çok yakın cevabını vermemizi sağlamıştı bize. Leyla da hem bu dayanışmanın bir parçası olmanın bir kadın sinemacı için hem ne anlama geldiğini hem de biraz Kobaneli kadınların hani o yaşamı yeniden örgütleme mücadelesinin bugün bu memlekette yaşamı yeniden örgütlemeye çalışan kadınlar için ne söylediğini bize biraz aktarsın isterim.
Tabii ki. <laughs> Ya şimdi tabii siz konuştukça ben böyle flashbackler <laughs> yanıyor kafamda ve o günlere gidiyorum, o zamanlara gidiyorum. Aslında hani önce belki şunu söylemek lazım. Yani dünyanın neresinde olursak olalım, aslında kadınlar farklı derecelerde şiddete maruz kalıyor. Yani ne bileyim İsveç'te de Norveç'te de aslında farklı biçimlerde işte sosyokültürel ve ekonomik koşullarda kadınlar farklı şiddetlere maruz kalıyor. Dolayısıyla bunun filmde de söylüyor aslında, Beritan da söylüyor. En çok ama Orta Doğu'da yaşanıyor. Dolayısıyla benzer biçimlerde biz de bunun aslında hani şeyine maruz kalıyoruz, sonuçlarına. Yani bu dayanışma meselesi aslında hani feminist ideolojiyi onlar çok iyi ifade ediyorlar orada. Yani 5000 yıllık ataerkil zihniyetin işte ilkel komünel dönemden sonraki diyelim 5000 yıllık ataerkil zihniyetin aslında bütün topraklara sirayet ettiği gibi buraya da sirayet etmiş durumda ve biz buradaki bütün işte sanat yapan, siyaset yapan, ne bileyim hani sosyal hayatta çalışan bütün kadınlar aslında bunun bir biçimiyle mücadelesini veriyor. Yani bu mevcut verili sisteme aslında bir dur deme çabası diğer taraftan. Hani sanatla yapıyor, kalemiyle yapıyor, ne bileyim çizgisiyle yapıyor, bir şekilde yapıyor.
Dolayısıyla aslında ben de kendi içimde biraz bunu yapmaya çalıştım. Hani bu filmle de ve daha önceki filmlerimle ve bundan sonra yapacağım bütün sanat çalışmalarında aslında kadın meselesi hassas nokta yani benim için.
Hı hı.
O yüzden de buradan devam etmeyi düşünüyorum.
Hı hı. Peki uzak mı sorusuna verilen yanıt nedir?
Ya aslında uzak mı? Öncelikle bir soru değildi. <laughs> Önce onu düzelteyim. Bir cümle bitmemiş bir cümle. Bir performans kısmı vardı. Hani yani projenin orijinalinde bir performans kısmı vardı. Film ve sahne birlikteydi.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bir sahne içinde bir performans söz konusu olduğu için seyirciye şöyle bir soru sorduruluyordu. Ya işte az önce ekranda gördüğün, iki boyutta gördüğün şey şimdi sahnede gerçekten uzak mı? O atmosfer, filmdeki atmosfer şu an sahnede uzak mı? Yani o cümleyi işte salondan çıkan tamamlıyordu. Evet, uzak ya da değil. Yani niye ben hareket ettim, niye böyle bir şey istedim sorusunu hani belki cevaplayayım kendi kendime. Yani o dönemde işte hani bu işte Kobani direnişinin yaşandığı dönemde kadınlar hani hep söylüyorum devletlerin bile göze alamadığı bir güçle savaşmayı göze alıyordu. Neden ben ya da diğer bir kadın göze alamazken bunlar nasıl alıyordu diye merak ettim açıkçası. Dolayısıyla hani biraz da hani yapılan spekülatif tartışmalar vardı. Onların biraz dışına çıkarak biraz şeyi aramak istedim aslında. Gerçekten ne?
Hı hı.
Onun peşine düştüm diyeyim.
Peki, teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Şimdi Gülten Akın'ın bir dizesi Aç Avuçlarının Sesini Yükselt, Gel, Dirilt, Değiştir'i taşımışız bu sene festivale.
Rica ederim.
Ona da Buket yanıt versin isterim ben. Gülten Akın bizi çok güçlendiren bir kadın şair ve aslında hani güçlü hissetmeye, böyle umutlu hissetmeye, dirençli hissetmeye de çok ihtiyacımız olan zamanlar gerçekten de. Nitekim 8 Mart haftası boyunca her yerdeki o direnç bizi bu gücü hissettirdi ama mesela bir dizenin bu kadar çok kadının emeğini, birlikte hareketini, birlikte bir sorumlulukla belki de hani başka kadınları güçlendirme çabasını ifade etmek için bu cümleyi seçmiş olmanızın bir şeysi olmalı. Hani bir geri planı, arka planı olması gerekir diye düşünürüm. Ne dersiniz bu konuda?
Bunu Melek... Evet, o yüzden.
Evet, ben sonra Buket'e söz vereyim. Çünkü Pelin çizimi yapıyor. Biz şeyde konuştuk ekipte hep beraber ilk şey toplantısında. Dedik şey istiyoruz, yeryüzü bizim diyen bir afiş istiyoruz. Yani kadınlar aslında çok hikayeyi doğru anlatmam gerekirse Latife Tekin'den başlıyor. Çünkü Latife Tekin bir konuşma yapmıştı. Çok güzel bir konuşmaydı. Hepimizin ağladığı. Kadınlar yeryüzünün üvey kız kardeşleri tarih boyunca ve üvey kız kardeş muamelesi görüyorlar ve yeryüzü Aslında kadınların karnındaki o şeye muhtaç. Kadınların her şey karnında, yeryüzüne katılmıyor diye bir konuşmaydı özetle. Biz de tam da bu aralar ya gerçekten yeryüzünün üvey kız kardeşleri gibi, yani yersiz yurtsuzuz, sadece savaştan göçten değil. Hani işte bir taraftan da oradan oraya gidersin, hani göçen, köçmek diye bir laf var ya, evlenmek, köçmekle göçmenin benzerliği falan filan. Bunları konuşurken tabii ki şöyle bir şey de var. 3. sayfalarca kadınların mağduriyeti anlatılıyor. Biz kendi mağduriyetlerimizi anlatmaktan çoktan vazgeçtik. Çünkü gerçekten var, evet, hepimiz zorluklarla uğraşıyoruz ama yapabildiğimiz bir şeyi kadınlara anlatmak istiyoruz ki yapabileceklerimizi birleştirelim beraber, hani o dayanışma ve direnci. Zorlandık biz, yani şeyde zorlandık, yani bir slogan söylesek olmayacaktı gerçekten. Ruh halimiz de karışıktı. Hem böyle şeydik, kırıklıklarımız vardı, yol arkadaşımız kurumlar kapatılmıştı, katalog karıştırıyorduk. Hayat TV, Ekmek ve Gül, Jinha, Vakat, yani kapatılanlar var. Üzüntülerimiz var ama bir taraftan umudumuz da var. İşte kadim dönemlere bakıyoruz, öyle şeyler başladı. Bir Kibele'ye falan, Artemis'lere bakmak. Çünkü evet, bir yerlerden güç arıyoruz. O şeyler de bize bıraktılar Pelin'le bana ve bir slogan bulamıyoruz. Pelin çizimi yaptı. Yeryüzü bizim diyeceğimiz, karnımızdaki şeyi çıkaracağız diyeceğimiz bir şey çizdi. Ben slogan bulamıyorum. Pelin'le şiir okumaya başladık. Ve Pelin Gülten Akın'ı buldu. Dedi ki biz bunu demek istiyoruz. <laughs> Biz şair değiliz, Gülten Akın desin. <laughs> Öyle oldu. Güzel. Ama Buket'e ben şey yapmak istiyorum. Yani Ekmek ve Gül hepimizin programı olduğu için biz Ekmek ve Gül, evet, bütün kadınların artık bütün, yani son yıllarda özellikle değil mi? Yani daha önceden de hep hani yoldaşlık, arkadaşlık. Bu kurumlara el uzatıldıkça o kadar hepimizin oldu ki yani hepimiz gözyaşı döktük, hepimiz üzüldük. Buket'e biraz, Buket sanat yönetmeni aynı zamanda, biraz sektörden yana durumu anlatırız diye katmıştık aslında. Belki
Hani anlatıp sektörden. <laughs> Tabii şey bir dönem ya, hakikaten dayanışmamız gereken bir dönem içerisindeyiz. Çünkü artık yani hem yaptığımız işlerin yani kaliteler açısından düşüyor ve iş oranı, yani çalışma alanlarımız çok daraltıldı ve hani gerçekten zor ama ayaktayız yani. <laughs> Güçlüyüz. <laughs> Evet, önce kadınlar işsiz kalıyor. Yani bu aslında tüm her alanda böyle bir durum içerisindeyiz ama ayaktayız ve güçlüyüz hala, dayanışıyoruz.
Biz zorlukları anlatmak istemiyoruz.
Zorlukları anlatmak istemiyoruz. Bol bol konuşacağız. Zorluklarımızı değil, dayanışmamızı, dayanışmamızla birlikte güçlendiğimiz yönlerimizi ve elbette değiştirme iddiamızı da konuşacağımız pek çok atölyede, forumda var ayrıca bu festivalde. Biz de aslında bir şeyde, atölyede bir araya geleceğiz kadınlar olarak. Onu da kendine ait bir medya atölyesinde 15 Mart Çarşamba günü saat 17'de burada olacağımızı söyleyip onun da reklamını <laughs> yapmış olayım.
Evet.
<laughs> Duyurusunu yapayım.
Duyurusunu yapalım. Juno'dan, Ekmek ve Gül'den ve Sujin'den kadınlar olacak. Sevda Karaca olacak, Burcu Karakaş olacak. Hep kurumların adını söyledik, kadınları görünmez mi kıldık diye endişe ediyorum ama kurumlarımız yaşıyor demek içindi biraz da ama yani şey olarak Zehra Doğan, Sibel Yükler, Sevda Karaca ve Burcu Karakaş olacak. Biz dört kadın gazeteciyle kendine ait bir medya konusunda biraz kafa yorup deneyim paylaşacağız diye doğru söyledim mi?
Çok güzel söyledin. Çok güzel söyledik her şeyi. Evet, Ekmek ve Gül'de bir geleneği yerine getirdik aslında bakarsanız. Ekmek ve Gül 2008 yılında ilk yayınlanmaya başladığı günden itibaren Filmmor Kadın Filmleri Festivali'nden çok beslendi. Çok güzel işleri ortaklaştırdı birlikte. Bugün de 15. Festivali de Ekmek ve Gülsüz ve biz de Filmmorsuz geçirmek istemedik. Bütün arkadaşlarımıza bu güzel sohbet için teşekkür ediyoruz. Başka bir yayında elbette buluşacağız. Şimdilik hoşça kalın.